bugün bir e, yüksek enstantane yapacağız. Tamam. Göreceğiz orada sonuçları nedir. Bir düşük enstantane yapacağız. Bir de olması gerekeni yapacağız. Tamam. Mesela buradaki LCD ekranda görünüyor. 1 bölü 4000 tamam. çok yüksek bir enstantane hızını Hı -hı. işaret ediyor bize. 1 bölü 4000'de çekersek burası kapkaranlık çıkar. Hı -hı. Neden? Hı -hı. Perde çok hızlı Hı -hı. açılıp kapanacağı için. Hı -hı. Çok karanlık çıkacak. Evet. Onun için bunu ne yapacağız? Bunu düşüreceğiz. Mesela evet. e, 1 bölü 125. Tamam. Diyaframı evet. da, e, tabii evet. mesela diyaframı burada biz e, 3.5'a e, getirerek bir fotoğraf çekelim. Mesela diyaframı burada birazcık yükseltelim, ne yapalım? E, yine 125 sabit kalsın. 6.7 diyafram diyelim mesela. 2 yani katına falan. İki katına falan çıkardık. Tamam. Böyle bir görüntü Öyle çekelim. Bir Daha koyu bir e, görüntü çıktı ortaya evet. çünkü ne yaptık? Diyaframı kıstık. Bir de çok kısık diyaframla çekelim. Tamam. Yani bu objektif mesela 22 diyaframa izin veriyor. 22 diyaframla çekelim. Sonra e, aktardığımızda görüntüleri bir bakarız orada. Şimdi tam tersini yapacağız. Tamam. Yani e, enstantane ile oynayacağız. Yani e, ne ile oynayacağız? E, i̇çeriye giren ışık miktarını süresiyle oynayacağız. Objektifimizden evet. sensörün üzerine düşen ışık miktarını süresiyle oynayacağız. Diyaframımızı objektifin el verdiği en açık e, değere getiriyoruz. 3.5 bununki. 3.5 da sabitledik. 1 e, bölü 125 ile çekmiştik zaten. Şimdi bunu ha. yarıya düşürelim ne yapalım? 1 bölü 60 yapalım. 1 bölü 60. Evet. Işık daha çok girecek. Evet, ışık daha çok girecek. Şimdi e, bu 1 bölü 60'ı birazcık daha düşürelim. Tamam. 1 bölü 30 yapalım. Yarısına Yarısını düşürelim. Şimdi onu bir daha birazcık daha düşürelim. Ne yapalım? 15'e düşürelim, bir de öyle görelim bakalım. Çok çok daha açık tonlara sahip bir fotoğraf çıktı ortaya. Evet. Görüyorsun. Yani bu fotoğrafı kullanamayız, mümkün değil. Kullanamayız, evet. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki enstantane düştükçe, diyafram da açıksa Renk kaybı. Renk kaybı, fazla pozlama evet. söz konusu oluyor. Bu da istenmeyen bir şey. Bunu istemiyoruz. Bunun yerine bizim bize en uygun olan şey şuydu. 3,5 diyaframda 125 enstantini.